Kurt geliyor, kurt geliyor. Au. Banal Edit 2. Elanur'un yeni şarkısı Queen çıkmış, ona bakarız. Dur bakalım ya, genel bir değerlendirme yapalım bakalım. Bu neymiş?
Semallahu lümen hamide.
Word word word. Çıkabilirsiniz oradan.
Benim flash'ım var, daha oynarım.
Ali sen bak aylardan beri video yapıyorsun, hala sesi ayarlayamayabilimiyorsun ya. Oğlum çok iyi miyim ben maşallah.
Allah.
Aha.
Burada yaşayan en güçlü ve en zeki erkekleri görüyorum. Bu potansiyeli görüyorum. Ve hepsi heba oluyor. Lanet olsun. Bütün bir nesil benzin pompalıyor. Garsonluk yapıyor. Ya da beyaz yakalı köle
İşte böyle hissetmedim bunu.
Reklamlar yüzünden araba ve kıyafet peşinde.
Ses full. Ben böyle atıyorum eşimle, sevgilim, eşim. Buraya katıldığım zaman sen orada otursak.
Aga be İsmail abi yak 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 ananı sikeyim. Amına koyayım.
Her yerde hayali yine aldı beni, rüzgar olup sana yine döndürdü bu bedeni.
Çok da hızlı vurma Çağrı abi, şakacıktan olmuş gibi olsun.
Şöyle dön şöyle.
Gerilme gerilme.
Hocam şöyle dön. Heh. Bozma. Çekiyorum, bozma. Bu bir. <laughs> Bir dakika bir dakika. Şu ekrana bak.
Efsane geldi abi.
Şunu görünce koptum amına koyayım ya. Bir fotoğraf bu kadar doğal ama bu kadar da şop olur mu ya? Gerçekten çılgına dönüyorum ya. <laughs> Bu fotoğrafı. Buradaki adamı konuştursana be.
Tam bekle.
Oradan çıkar bir tane de lahmacun at ağzına. Tane tane. Tane tane. Lan bak. Oğlum tane tane. Bir bir konuşalım.
Ananı sikeyim ateş.
Ulan olaya bak. <laughs> Direkt garanti aldı işi. Atom bombası attı.
Nasıl koruma oğlum? Anamı siktiler benim. Çete geldi amına koyayım bana.
Şimdi Same şimdi
Orospu çocuğu nasıl yaşıyor?
Üçüncü Dünya Savaşı'ndan çıktım orada ya. Kanka. Evi bombaladılar, suikastçiler geldi, silahlı taradılar, her şeyi yaptılar ya.
Lan 9 canlı pezevenk nasıl ölmedin amına koyayım?
Var mı?
Yoksa çok seviyorum.
Var mı?
Ah ya o ses.
Oğlum ses çok sekiyor ya.
İstek şarkı söyleyebiliyor muyuz?
Allah kurtarsın. Allah kurtarsın kardeşim.
Ben ne yazıyorum ya? Ne yazıyorum?
Cyber abi eğer yabancıysa
Kalın biraz diğerlerine göre. Kalın olduğu için yani daha hoş bir tadı var.
Niye anlatıyor <laughs> falan diyorsun? <laughs> Ya niye her şeyimizi anlatıyorsun amına koyayım ya?
Değerli arkadaşlar, 1 değil, 2 değil, 3 değil, 4 değil. Bakın. <laughs> 5 kavanoz bal, katman balı. 5 kavanoz katman balı. Sadece ve sadece 100 TL. Artı yanında polen hediyesi var. Evet değerli arkadaşlar.
Deli mi ya bu?
Arayan, şu an arayan 5 kavanoz bal 100 TL. Tamam mı sike? Alıyorsan al, almıyorsan da beni uğraştırma artık.
Umudum yok tükendim 30 bile olmadan. Umudum yok tükendim 30
1 değil, 2 değil, 3 değil, 4 değil.
Bile olmadan.
Ney lan?
1 değil, 2 değil, 3 değil, 4 değil.
Ne diyorsun?
1 değil, 2 değil, 3 değil, 4 değil.
Ya Mami.
Ne oluyor ya?
Nasıl Mami?
1 değil, 3 değil, 4 değil.
Ne kadar komik.
Abi Karaman da kutlayacakmış.
Karaman ver repliğini ver Karaman.
Karaman da kutlayacakmış.
Hadi Karaman ver repliği.
La İbo kapıyı açın lan, hadi hadi oğlum açın lan. Takılacaksın lan.
Bayağı zevkli ha.
Dur. Ben çok kusura çarpıyorum.
Derse gider.
Şey gidiyor.
Samet mi o? Samet mi?
Evet.
Şu oyunu da bir beceremedi ya.
Çok yıprandım şu anda gerçekten. <laughs> Orospu'nun derdi oyunu kazanmak değil ki derdi beni geçmek. O yüzden <laughs> bak bu piçin oyun derdi, bak oyun kazanmak olsa haritadan ilerler. Bunun derdi ben olduğum için beni geçmeye oynadığı için de bak beni takip ediyor. <laughs> Bak normalde güzel başlamış. <laughs> Bakıyor ki Çağrı başka bir yere gidiyor.
Dur. Ben çok kusura çarpıyorum.
Bak geri dön. Mindfuck yaptım ama.
Görmedim.
Hangisini tercih edersin? Okulda 5 dakika çıplak kalmak, sokakta 1 saat çıplak kalmak. Okulda 5 dakika çıplak kalmak daha mantıklı bence.
Ama şimdi okulda tanıyor ya herkes abi. Kötü yani bir yandan.
Bence daha
Oğlum öyle bir öğrenci yok ki zaten okulun yarısı seni çıplak görmüş olsun. Garipsemesin. Anlatabiliyor muyum? Sevgiler. Buradan Edebiyat Fakültelerine sevgilerimi gönderiyorum.
Aynen öyle.
Eyvallah.
Peki ya bir insan bir şekilde beyin kapasitesinin %100'ünü kullanmaya başlarsa acaba ne olur?
%100 mü?
Evet.
Buna şey baştan aç istiyorsun.
I touch on you more and more time. When you leave, I'm begging you not to go. Call your name 2 or 3 times in a row. Such a funny. Çok güzel yerde bitirmişsin, helal olsun vallahi bak iki devamını. Videonun sesi bu kadar brum. Olsa gerçekten açacaktım. Atayım, eline sağlık, like'ını vereyim. Bir daha yapma. Güzel yapmışsın. Bu sesi hala ayarlayamıyor olman. Aspava'ya gitmedim ya. Zaman yoktu ama. Son gün gidecektik de zaman yoktu. Artık bir dahakine inşallah diyelim. Bir dahakine inşallah. Eskişehir'de İsos Döner'e gittik. İsos Döner'e. İsos Döner'de de yemezsin be gibi mesajlar geldi ama. Tam olduğun yerde sol tıka bas. Bu ne lan?
Bu ne?
Oha.
<laughs> Sihirbazlık, Instagram'daki sihirbazlık.
Lashes and diamonds, ATM machines. Buy myself all of my favorite things. Through some bad shit, I should be a savage. Who would've thought it turned me to a savage? Rather be tied up with calls and my strings.
Lan DMCA var, DMCA.
2020 videosu. O zamanlar yok DMC.
DMCA. Lan Will Smith!
Geldik mi?
Bekle bekle. Tam televizyona verdi şimdi, yayını izliyor onlar da. Bekle. Bekle. Elanur şarkısını dinleyelim bir.
Daha yatay yapsalarmış böyle daha ince çubuk gibi.
YouTube'un algoritmasıyla mı oynanıyor şu anda?
şey
Ne yapıldı burada?
Çözünürlüğünü şey yapmışlar.
Tarayıcıyla mı oynadın?
Hey sen, videonun burasına kadar gelmişsin. Bravo.
Hey sen! Videonun bu kısmına kadar geldiysen like at, yorum yaz ve videoyu beğen. Yaranıyorlarım.